Güzel ve sağlıklı bir gün diliyorum. Osteoporoz, kemik kitlesinde azalma ve kemiğin küçük mimari yapısında bozulmayla karakterize olan, olmaması gereken yerlerde ortaya çıkan kemik kırıklarıyla karşımıza gelen bir metabolik kemik hastalığı. Sıklıkla menopoz sonrası dönemde yaşlanmayla birlikte kadınlarda karşımıza çıkıyor. Osteoporoz için riskler nelerdir? Bunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Ailede osteoporoz öyküsü, ailedeki annenin kırık öyküsü, yine kişinin kalsiyum açısından eksik alımı, kişide D vitamini eksikliğinin olması, kişinin erken menopoza girmesi, vücut ağırlığının eksik olması, kişinin uzun süredir üç ay ve üzerinde kortizon tedavisi alması, yine kemik metabolizması üzerine etkili, olumsuz etkiler gösteren ilaçların uzun süreli kullanımı. Ayrıca ırklar açısından bakıldığında beyaz ırk ve Asya ırkı da osteoporozun oluşması için bir risk oluşturmaktadır. Osteoporoz oluşması için yaş demiştik. altmış yaşın üstünde her on yıl için kırık riski iki misli artmaktadır. Yine sık sık düşenler, hikayelerinde düşme olanlar da osteoporoz ve osteoporoza bağlı kırıklar için risk oluşturmaktadırlar. Omurgada olan kırıkların büyük bir kısmı sessizdir, yani şikayet oluşturmazlar ve hastalar doktora gitmezler. Küçük bir kısmı ise ağrılı olabilir, yani hasta kırık nedeniyle doktora başvurmak durumunda kalabilir. Osteoporozu nasıl teşhis edebiliriz? Kemik mineral dansitesinin düşük olmasıyla, biraz evvel bahsettiğim çok basit travmalarla ortaya çıkan kırıklarla, ki frajilte kırığı diyoruz tıpta buna, ve FRAX yani kırık skorunun hasta için on yıllık kırık riskinin yüksek bulunmasıyla osteoporozu değerlendirme şansına sahip oluyoruz. Bu nedenle kişilerin osteoporoz riski ve osteoporoza bağlı kırıklarla karşılaşmaması için sedanter hayat içinde olmaması, yani oturgan hayat, östrojen eksikliğine maruz kalmaması kadınların, yine kortizon kullanan ve uzun süreli kortizon tedavisi alan bireylerin mutlaka doktor tarafından osteoporoz oluşmasın diye değerlendirilmeleri Endokrin hastalıkların kemik kitlesiyle ilintisinin bakılması. Çok önemli bir noktada sigara, sigara içmek, günde iki ölçüden fazla alkol tüketmek, beden kitle indeksinin yani vücut ağırlığının çok düşük olması da riskler arasında. Kemiklerimiz yirmi dokuz ya da otuz yaşına kadar kütlelerini artırıyorlar her iki cinste de. Bu süre içerisinde hem hormonal açıdan hem kalsiyum açısından hem D vitamini açısından e, normal sınırlarda olmak, hem de fiziksel olarak aktif yaşıyor olmak, yani egzersiz yapıyor olmak, sigara içmemek, alkol kullanmamak, bu yaşlarda ulaştığımız maksimum kemik kitlesinin doruk noktasına ulaşmasını temin edecek ve sonraki yıllarda ölene kadar karşılaşacağımız osteoporoz riskini azaltacaktır. Hepinize osteoporozsuz, dik durabildiğiniz nice sağlıklı günler diliyorum.